Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Fransa Lig 1'de, ligin iki kaliteli ekibi Rennes ile Marsilya karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Rennes, deplasman ekibi Marsilya'yı ağırlıyor. Ev sahibi Rennes şu ana kadar beklentilerin altında bir oyun oynadı ve güven vermiyor. Deplasman ekibi Marsilya ise son haftalarda biraz toparlandı oyun olarak ve güven veriyor. Bu deplasmanda da ben Marsilya'nın rakibinin bir adım önünde olduğunu düşünüyorum. Oran fazlasıyla ideal görünüyor, tahmin MS2 oran 2.51.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.